Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Merhabalar arkadaşlar.
Çocuk Cıvıltısı kanalına hoş geldiniz.
Çocuk Cıvıltısı kanalına hoş geldiniz.
Bugün minyatür eşyalarımızı tanıtacağız.
Bugün minyatür eşyalarımızı tanıtacağız. İlk öncelikle ben minyatür eşyalarımı tanıtacağım. Sonra da Azra minyatür eşyalarını tanıtacak.
Ee, e, e, <laughs> konuşamadım. Yani evimizde bulunan, aldığımız veya birinin hediye ettiği minyatür eşyalarımızı göstereceğiz. Şi-
Arkadaşlar bir de bir şey diyeceğim. Bir sonraki videoda da minyatür eşyalarımızın birkaç tane daha geldiğinde bize minyatür eşya. Minyatür eşyalarımız çoğaldı videosu çekeceğiz. Onu da izleyin, izleyin derim yani.
Şimdi videoya geçelim.
Evet arkadaşlar, bu benim minyatür kalemim. Sarı renklerde. Arkadaşlar normalde bunun yüzü vardı. İşte hatta bir küçük bir belirtisi var. Ama arkadaşlar maalesef yüzü silindi.
Bu şekilde.
Aynı kalemden Azra'da da var. Onun daha yüzü silinmedi. O gösterdiğinde <laughs> silinmemiş olacak. Bu şekilde sarı fosforlu bunun rengini gösterebilirim. Evet arkadaşlar, bu şekilde kalemim. Bunun rengini gösterebilirim çünkü birazdan not defteri gelecek. Yani şimdi söylemiş oldum. Ee, bir sonraki şeyimiz böyle.
Şimdi bir sonraki şeyimize geçelim.
Böyle çok tatlı minik saksılarım var arkadaşlar. Ee, şimdi bu saksıların sarı rengi var böyle. Çok küçük o normalde. Büyük gibi duruyor olabilir. Sonra böyle mavi ama tam olarak sanki mavi değil. Kameradan tam mavi olarak gözüküyor. Ama tam olarak mavi değil, böyle su yeşilimsi gibi. Diğeri arkadaşlar bu şekilde kırmızı bir saksı. Diğeri de normal saksı olduğu gibi kahverengi. Diğer bir malzeme, ay diğer bir küçük eşyamıza geçelim. Çok tatlı küçücük bir arkadaşlar not defteri. Üzerinde bir çizgi film kahramanı var arkadaşlar. Adı neydi bunun? Hatırlamıyorum. Az hatırlıyor musun?
Hatırlamıyorum.
Böyle çok güzel. Yani çocuklar için çok sevilen bir çizgi filmin kahramanı. Bu şekilde içini açıp göstereyim. Bu şekilde çıt çıtlı. Arkadaşlar ben içine bazen bir şeyler yazdım. Normalde küçüklüğümden kalma yani bu. Ablamın küçüklüğünden kalma. İçinde de bu şekilde çizgi film kahramanlarının resimleri var. Her sayfadaki resim aynı.
Bu, bu kuşun adı neydi? Bu kuşun adı bir şeydi, unuttum.
Evet arkadaşlar.
Ee, şey, bu şey.
Şu tavşanın adı neydi? <laughs> Arkadaşlar.
<laughs> Aa, hatırlayamıyorum. Neydi bunun adı?
Neyse.
Sarı bir kuş.
Evet. Şimdi bunun adını hatırlamıyoruz. Tavşan.
Tweety.
Evet arkadaşlar, Tweety'ydi. Hatırladı Azra en sonunda. Şimdi
Bu da, ha, tavşan da Bugs Bunny.
Evet. Ben fazla izlemiyorum bu tür.
E, fosforlu kalemini de göster. Nasıl yazdığını.
Evet, ha, arkadaşlar hemen onu da gösterelim. Neredeydi benim fosforlu kalemim? İşte burada. Arkadaşlar sonra şuraya gelelim. Ben buraya arkadaşlar Zehra yazmışım. Ne alaka bilmiyorum. <laughs> Aa, sayfam kopmuş. Neyse şöyle göstereyim ben.
Bu şekilde yazıyor.
Çok güzel karalayayım birazcık.
Bayağı fosforlu.
Bu arada arkadaşlar çıkınca böyle çok tatlı oluyor.
Küçücük. Kapağı kendinden büyük kalemin.
Evet arkadaşlar öyle bir şey bakın. Yani boyutuyla aynı gibi gibi. Çok tatlı. Evet bunu da gösterdim. En özel, en güzel. As Azra'nın göstereceklerinden de en güzel olan şeyim geliyor. Arkadaşlar sizce bu ne? Evet arkadaşlar bu videonun dikkat sorusu. Sizce bu ne?
Videoyu duydu, durdurup bilmeye çalışın.
Evet şimdi on saniyeniz var. on saniyeniz başladı.
on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır.
dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır.
Ne olduğunu söylüyor Zeynep.
Sulu boya arkadaşlar. Şok edici bir haber. Sulu boya. Açıyorum yani. Bu sahte değil arkadaşlar. Bildiğin gerçek sulu boya.
Birazcık kullandığımız için akmış.
Evet. Sen kullanmadın.
Bir de arkadaşlar bunun fırçası kayboldu.
Evet. Ankara'da kayboldu <laughs> arkadaşlar.
Evet.
Ankara Koçhisar bu arada memleketimiz.
Şerefli Koçhisar.
Bu şekilde çok tatlı. Bayağı görün yani avucumdan küçük.
Bir de arkadaşlar uzun zamandır video atmıyorduk. Sebebi de şu. Ankara'ya, memlekete gittik. O nedenden dolayı.
Evet. Bu arada korona nedeniyle inşallah yakalanmazsınız diyorum.
Aynen.
Şimdi
Koronadan Allah korusun diyorum.
<laughs> Şimdi arkadaşlar Azra'nın küçük eşyalarına geçelim. Bu arada arkadaşlar bir duyuru yapacağım. Azra'nın küçük eşyalarında çok seveceğiniz bir şey var. Baş harfi C.
<laughs> Bu da ikinci dikkat sorusu.
Arkadaşlar bilmeye çalışın, hayatta bilemezsiniz. Evet. Baş harfi C arkadaşlar. Ve bir tane daha var. Onun baş harfi de Ş. Evet.
Ş değil, D.
Hayır ya. Bunun şey yani gerçek adı.
Ha.
Evet. Yani o birazcık karıştı. Size diğer sorumuz C ile başlayan şey. Şimdi geçelim.
Evet arkadaşlar, aynı kalemden bende de var demiştik. O da bu. Bu şekilde benimkisi turuncu.
Çok güzel. Bunun yüzü silinmedi. Birazcık gözleri silindi arkadaşlar.
Aynen. Benim rengim turuncu. Bu şekilde.
Aç.
Açamadım.
Benim not defterimde gösterebilirsin.
Benimkisi de bu şekilde.
Aldım arkadaşlar. En arka sayfasına yazmıştık ben. Ne yazmıştım? <laughs> Bilmiyorum.
Hemen açıp gösterelim.
En arka sayfasını aç.
Bu Zeynep'in. Ama bu yer kaplamış. Ben şuraya yazayım.
Hayır ya. Ya Azra, sayfalarımı boşa harcıyorsun.
İyi, tam buraya yaz.
Bence çok güzel.
Benimkisi de bu şekilde yazıyor.
Çok güzel.
Bayağı fosforlu.
Kapatalım defterimizi.
Şimdi e, ilk malzemem bu şekilde kalemdi. Şimdi öbür malzememize geçelim.
Evet arkadaşlar.
İkinci malzemem böyle minnacık renkli bantlar. Tek tek göstereyim.
Boyutları aynı ama şey arkadaşlar, bant boyutu aynı. Sadece şey içindeki yuvarlağını falan, evet şeyleri küçük.
Küçük olduğu için koyduk. Normal renkli bantlar da bu boyutta oluyor. Minyatür bir şey değil. Ama biz küçük boyutta olduğu için koyduk.
Şey yani şunu aç bir, mesela birazını aç, küçük bir yerini aç.
Açamadım.
<laughs> Açıldı. Heh.
Bakın arkadaşlar, bantın büyüklüğü
Şey normal bantın şey büyüklüğünde yani şu genişlik kısmı.
aynen. Sadece yuvarlak kısmı daha küçük, o yüzden.
Evet.
Bunun bunun şeklini de bu şekilde göstermiş olduk.
Ama minik eşya oluyor. Kareler var.
Kareli. Sonra öbürü bu şekilde portakallı. Netle kamera. Kamera netlemiyor.
Birazcık uzaktan tut. Belli mi?
Gözükmüyorsa da
Heh, gözüktü. Evet, bu şekilde.
portakallı. Sonra bu böyle mavi, üstünde dört yapraklı yonca deseni var.
Ama üst üste geldiği için birazcık belli olmuyor.
Bu da bu şekilde koyu yeşil yıldızlı.
Yıldızlı. En belirli olan bu zaten.
Şu şekilde.
Ve
Şimdi öbür malzememize geçelim. Evet arkadaşlar, bu, bu aslında bir bileklik ama e, üzerindeki meyveler minyatür olduğu için bunu da göstermek istedim.
bu şekilde küçük meyveler. En güzel arkadaşlar mandalina. Bir mandalinayı göstermiş arkadaşlar. Ya böyle gerçekçi bir mandalina olamaz.
Tek tek sırayla göstereyim.
Erik.
Birinci erik. Normal düz erik. Bunda çok bir özellik yok.
Mandalina. Ay mandalina limon.
Limon. <laughs> Limon.
Çok özür dilerim.
Karadut.
Evet.
Pek netlemedi ama. Heh, karadut.
Yarım limon.
Bu karpuz.
Ve yarım limon. Yarım.
Bu yarım limon. Burada böyle yuvarlak limon. Yine karpuz. Ve mandalina. Çok gerçekçi değil mi? Soyulmuş mandalina.
Evet. Bu arada arkadaşlar en güzeli bu değildi. En güzeli birazdan gelecek.
İşte böyle birkaç tane daha limon var. Bu şekilde.
Çok güzel.
Bu bilekliği ben çok seviyorum. Çok gerçekçi. İzmir Hasan Ağa Bahçesi'ndeki bir şenlikten almıştık.
Kaç lira olduğunu söylemiyoruz.
Aynen öyle.
İnternetlerde de satılıyor diye biliyorum. Satılıyor muydu? Bilmiyorum.
Şimdi öbür malzememize geçelim. Evet arkadaşlar, söylediğimiz şey, yani D harfiyle olan şey. Zeynep Ş demişti. Ee, şampuanla duş jeli olarak düşündük biz ama genel olarak duş jeli.
Evet. Evet, bu şekilde çok güzel.
İçinde aslında mavi duş jeli vardı ama tabii ben bitirdim. Duru marka, markası, her şeyi yazıyor.
Çok küçük arkadaşlar, bakın baş parmağım kadar. Yani şöyle baktığım zaman baş parmağım kadar.
Baş değil, şey işaret.
Ay işaret arkadaşlar, çok özür diliyorum.
Bu şekilde küçücük.
Bugün benim konuşma kıtlığım gibi bir şey var.
Ve elli milimmiş. Ay, ay elli neydi bunun adı? M L yazıyor. Milim mi oluyor?
Milim, milim, milim. Mi?
<laughs>
<laughs> Matematik zekamız şu an sıfır.
Beynim durdu. Neyse, bu da işte böyle ne diyor? Okyanus esintisi diyor bu şekilde.
Çok güzel. Normal.
Küçücük.
Bunun büyükleri de var. Alabilirsiniz. Şimdi özele geliyoruz.
Ben ben bunu gratisten aldım. Alabilirsiniz. Şimdi öbür malzememize geçelim.
Özel malzeme. İşte arkadaşlar, bu nedir?
Cif. Arkadaşlar ikinci dikkat sorusu olan C harfiyle başlayan şey buydu. Cif. Cif yağ çözücü diyor.
Çok güzel. Küçücük. Bakar mısınız elim boyutunda. Ay çok tatlı.
Aslında bunun kapağı da varmış ama kaybolmuş. Yani bana anneannem verdi.
Evet.
<laughs> Böyle fıs fıslı. İçi boş tabii şu an. Bu şekilde.
Bım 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 bım.
Cif ne diyor? Cif yenilik yağ çözücü mutfak ultra hız diyor.
Yağ çözücü. Evet. Birazcık videoyu uzattık arkadaşlar.
Bu çok tatlı.
on bir dakika oldu.
Kusura bakmayın.
Bence bitirelim videoyu. Belki arkadaşlarımız sıkılabilir. Bu videoyu izlerken
Bu da son malzememizdi. Hoşçakalın. Abone olmayı unutmayın.
unutmayın. Like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.